Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kullandığım overlok makinesinin iğnesi nasıl değiştirilir onu göstermek istiyorum. E, overlok makinesi eğitim videomda iğne değiştirmeyi çok soran olmuş. Biraz YouTube'da araştırma yaptım ve bu tarzda pek bir video yok maalesef. O yüzden iğne değiştirirken sıkıntı yaşayacaklar için bu videoyu böyle hazırlamak istedim. Umarım sizlere de faydalı olur arkadaşlar. Şimdi iğnelerimizi şu şekilde en üst seviyeye kaldırırsak daha rahat işlem yapmış olacağız arkadaşlar. Şu şekilde iplerini de çıkarıyorum. Rahat olması amaçlı. Ve buradan böyle kesiyorum iplerimi. Kestikten sonra şöyle küçük bir tornavida zaten sizlere gelecektir arkadaşlar. Bu makineyi yeni aldıysanız şu kısmında bu tarzda bir paket iğne ve böyle bir tornavida geliyor. E, bu tornavida benim daha önce vardı. Bunun için de dediğim gibi yine sizler için elinizde iğne değiştirme tornavidası ucu ince olduğu için maalesef her evde olmadığı için makinenin içinde bulunuyor. E, ben hiç iğne kırmadım. O yüzden paketim olduğu gibi duruyor. O yüzden sizlere buradaki iğneleri çıkarıp e, geri nasıl takacağımı göstereceğim arkadaşlar. Bunu tekrar açmayacağım. Ve iğne ne gibi durumlarda değişme ister arkadaşlar? E, ne kadar ayar çekiyorsanız çekin yine de atlama yapıyor mesela. O emin olun ki iğnenin ucu bozulmuştur. E, zarar görmüştür. O yüzden atlama yapıyordur. Ya da bir şeyi zorlarken, dikiş yaparken o anda pat diye kırıldığında iğne değiştirme ihtiyacı duyacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi iğneler yedek sizlere geliyor ve ben sizlere şu an iğnelerimi çıkarıp nasıl değiştirdiğimi göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi A ve B yazıyor arkadaşlar. A iç iğnemin e, şeyi e, vidası, B de dış iğnemin vidası. Zaten hiç bilmiyorsanız arkadaşlar sizlere dikkat etmeniz gereken şöyle bir şey var. Mesela gözlemleyin. Mesela şu iğneye şu şekilde dokunun ve önden dokunun. Önden tamamen oval kısmı var ya arkadaşlar. O oval kısmı öndeki aynı şekilde. Hiçbir belirti yok. Ama şu arkada bir çıkıntı var arkadaşlar. Yani bu çıkıntı her zaman arka tarafta kalacak şekilde ayarlayacağız iğnelerimizi takarken. Bunu gözlemleyip e, çıkarırsanız iğneyi beni daha kolay anlarsınız arkadaşlar. Ve iğnemi çıkarıyorum. Ay pardon, vidamı açıyorum.
Zaten kolay açılıyor ve böyle iğnem yerinden çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bu iğneyi yoklamanız gerekiyor. Şuradaki yeri daha çıkıntı bir yer var. Bir tarafında da gördüğünüz gibi bakın. Şu çıkıntı var ya arkadaşlar. Bu çıkıntı arka tarafta kalacak. İğneyi taktığımız tarafta hiçbir şekilde hiçbir pürüzlük olmayacak. Umarım anlaşılmıştır. Ben şu an anlayabiliyorum. Şuradaki çıkıntı arka tarafta kalacak. Şu hiçbir işlem görmemiş taraf bizden tarafta, yani ipi taktığımız tarafta kalacak arkadaşlar. Bu şekilde yokluyorum ve elimde şöyle deliği düzgün duracak şekilde ayarlıyorum elimde ve alıp geri takıyorum arkadaşlar. Taktıktan sonra yine gözümle, e, gözümle kontrol ediyorum ki bu delik böyle yanlarda kalmamış olsun. Direkt karşıda kalmış olsun ip takarken hem benim için kolay olacaktır hem de atlama gibi bir işlemle karşılaşmamış olacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece bu kadar. Umarım anlaşılabilir bir şekilde olmuştur. Sizlere de faydalı bir şekilde anlatmışımdır. Bu kadar arkadaşlar ve sonra iplerinizi takarak devam edebilirsiniz. Bu videomuz bugünlük bu kadar. Hepiniz hoşça kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın.